Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hepinize merhaba ey mümin kardeşlerim. Bugün mümin kardeşim Anıl'la beraber <coughs> pardon biraz hastayım. Bugün mümin ka- kardeşim Anıl'la beraber zindan ka- zindandan kaçış adında bir parkur oynayacağız. Gel buraya Anıl. Gel gel. Gel. Gel, daha girişi yapmadım. Evet, bu, bu oyunun amacı bir parkur oyunu. Parkur oyunlarını zaten biliyorsunuzdur. Parkurlarda ben proyumdur. Hadi lafı çok fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Önce buradan kapıyı açıp hemen ilerleyelim. Altta lav var değil mi? Ha, altta lav var. Aa, buradaki gardiyan uyuyor. Uyan lan, bizi yakala hadi. Bizi yakala, uyan uyan uyan. <laughs> Bu nasıl gardiyan ya? Uyuyan gardiyan mı olur? Arkadaşlar dediğim gibi ben parkurlarda proyum. Hep kendimi övüyorum. Bakın nasıl tekte geçtim. Aa, bakın Anıl öldü orada. Ha ha ha. Tamam, ben de tekrar senin yanına geleyim. Gel. Yukarı tırmanalım ve buradan checkpoint'imizi alalım. Devam edelim. Anıl orada nasıl düşmeyi beceriyorsun? Gel bakayım. Hop. Buradan zıpla. <coughs> Aga be. <laughs> Çocuk orada tüm gücünü kullandı gelmek için. Hadi gelebilirsin hadi. Bunu yapabilirsin. <laughs> Yapabilirsin diyorum, yap. Kendim yapamıyorum. Çocukla dalga geçerken kendim yandım. Şu anda Anıl beni geçti mi? Geçmiş. Tamam gel. Şu kolaya benziyor. <laughs> Ne? Nasıl ölmedi? Heh. Ben de dikenlerin üstüne koşuyorum.
Kalk. Koş koş koş. Dur. Koş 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 koş. Burası çok hızlı geliyor ama. Çok hızlı geliyor ama. Çok hızlı geldiği için geçilmiyor. Koş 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 koş. Tam bu iki yer kolay da sondaki zor. Bakın eziliyorsunuz yumurta gibi. Oo, geçtim. Geçtim geçtim. Çok güzel geçtim hem de. Video üç dakika halen. Hadi. Hayır be. Durun ben şurada checkpoint'imi alayım da ne olur ne olur. Aa, checkpoint yok. Checkpoint nerede da? Halen yukarıda mı? Checkpoint yok. Ha, checkpoint buradaymış. Tamam, geri aşağı inelim. Ha, gelmiş gelmiş. Gel bakayım. Buradaki adam ne diyor? Hadi bak. Ee, sandıkları vur ve chest'ten e, he e, anahtar ha chest'lerden bir tane bir tanesinde anahtar olacakmış. E, ona, ona anahtarla da kapıyı açacakmışız. Bunda mı? Evet, bundaymış. Bu ne daha, benim boyum kadar anahtar mı olur? Benim boyum kadar anahtar. Neyse devam edelim. Şurada ayı kapanları var. Biz ayı mıyız? Bir de ayı kapanı koyuyorsunuz. Bakın ayı değiliz işte. Ayı kapanlarına tutuluyor çünkü. Hop buradan zıpla. Buradan zıpla. Zıpırda. Zıpırda. Çekirge zıp gibi zıplıyoruz. Hoppa geçtik. Çok güzel. Burada ne yapacağız? Look like can roll. Bak e, geçmek için çok iyi. Buradan aşağı atlasam olur mu? Aa, oldu. Geçtim ben onu. Gel, Allah kahretsin.
Buradaki checkpoint nerede? Yok ya, ben çocuğu bekleyeceğim, yazık olur. Hadi gelebilirsin Anıl, güveniyorum. Ah be, çocuk düşüyor. Hadi gel, ben seni tutacağım hadi. Gel ben seni tutacağım hadi. Hadi geldi. Ah be. Hadi gelebilirsin hadi. Hadi güveniyorum sana. Helal geldi. Burada da düşme yani bir zahmet, gel. Düz yolda yürüyeni de ne bileyim yani. Yürüyemeyeni de ne bileyim ya. Gel. Bu ne? Watch to traps. Evet, bir bak anlamadım. Tehlike var diyor ama ne tehlike? Tehlike, tehlike kafamızın üstündeymiş. Ben de diyorum bu adam ne? Ya! Anıl bilerek yapıyor bu arada. Yapma bak. Yapma. Yapacaksın değil mi? Bak biliyorum. <laughs> Biliyorum yapacak böyle bir şey. Bak yapma, tamam mı? Heh, bak sonra ben yaparım ha. Geç. Bak düşersen bozuşuruz. Dedik. Düştün bile. Sen buraya yapamazsın Anıl. Sen buraya yapmak için çok fazla kafa. Lan nasıl? Bak Anıl geç. Ne olur. Helal helal. Ah be, öldüm. Oradan oraya zıplayacaktım da olmadı. Hop, gidelim gidelim. Telefondan oynamak daha kolay ya. Hayır Anıl. Bilerek mi yapıyorsun bilmiyorum ama. Yapma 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 yapma. Heh, geçtim. Gel. Burası neresi şimdi? Dediğim gibi ben parkurlarda çok proyum. <laughs> Ne oldu orada? Anıl düştü. Şuraya basmayacağız o zaman. Bu kaya bir dursun. Heh, durdu.
Ha, koş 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 koş. Anıl basar gene. O düğmeye. Ah be, düştüm. <coughs> İstemiyorum. Var ya, şuna çok gıcık oluyorum. Biz bir şey istemiyoruz ama bize zorla sattırmak istiyorlar. Hani her öldüğünde size bir şey sattırmak istiyorlar ya. İşte ona çok gıcık oluyorum. Nasıl geçtin daha sen? Daha iki dakika bile olmadı öleli. Hoppa, geçtim ben de. Geçtik. Ya en sevmediğim şey, şey, şey ne? Ya speedrun. Ama speedrun oynadığım için benim için çok kolay. Dura dura geçeceğim. Oyun bir anda obiden e, şey speedrun'a geçti. Hayır. Hayır be, öldüm. Bu arada karakterim nasıl? Çok yakışıklı değil mi? Bu arada bu üstler benim değil. Oyun kendisi bize veriyor girdiğimiz için. Oyunu bu kıyafetlerle oynuyoruz ama Anıl Anıl'a neden bu kıyafetleri vermediler ben bilmiyorum. Video on dakika olmuş. Yani video e, oyunu tek seferde bitirmek de istemiyorum. Bitirmek de istiyorum. Bitirmemek de istiyorum. Bitirmek de istiyorum da. Ama bitirmesem daha iyi. Yoksa video çok uzun olacak. Aa, düşüyordum. Şuradan şuraya. Şuradan da buraya. Şuradan da buraya. Zıplayamadım. Harbi Anıl nerede lan? Ha, buradaymış. O da <laughs> ölmüş. Hadi geçebiliriz. Speedrun oyunu oğlum. Biz yılların speedruncısıyız. Eski speedruncılardan kim kaldı be? Yok, biz değiliz eski speedruncı. Bu arada burada başka oyunlar da var. Bunlardan hangisini oynamamı istersiniz bir sonraki bölümde? İstediğiniz tüm oyunları oynayabilirim. Yorumlara yazmanız yeterli benim için. Bu arada on beş abonemiz oldu. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor.
Siz de aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açıp imanlı e, imanlı ailemize kat, katılabilirsiniz. Tek yapmanız gereken iki hareket. Tak tak. Abone ol, bildirimleri aç. Bitti. Hadi şu bölümü geçeyim. Videoyu bitireceğim artık. Hadi geçebilirim. Kendime güveniyorum. Ama Anıl'a hiç güvenmiyorum. Hayır. Kendime de güvenmiyorum artık. Bu arada arkadaşlar futbol turnuvaları başlıyor. Ee, çok heyecanlıyım. Ben katıldım. Sizce futbol turnuvasında kazanır mıyız, kazanamaz mıyız? Yorumlara yazarsanız onu da sevinirim. Siz de turnuvaya katıldınız mı, katılmadınız mı? Yorumlara yazın. Hayır, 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 hayır. Öldüm. Çok kötü öldüm hem de. Koş, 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 koş. Hoppa. Hobaley. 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 Hadi geçebilirim. O son yerdeyim. Geçtim. Anıl benden önce geçmiş. Niye benden önce geçiyorsun lan? Bir daha benden önce geçme, döverim seni. Arkadaşlar neyse, burada videoyu kapatıyoruz. Bir dakika Anıl'a şuradan gel yazayım. Gel. Gel gel. Anıl videoyu kapatıyoruz, gel. Neyse mümin kardeşlerim, bu videomuz da buraya kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok çok sevinirim. Ve bir sonraki bildirim ve bir sonraki videolar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dur ya, şu an onun yanına gideyim. Yazık çocuğa, o da gö- gözükmek istiyor kapanışta. Hadi. Kapı, kapanışı Anıl'la beraber yapalım. Anıl da benim yanıma geliyor. Çocuğu görmedim. Neyse arkadaşlar, gidiyoruz. Anıl, Anıl bitti bitti. Bitiriyoruz oyunu. Ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.